Arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle kaliteli kabayem yoncanın, yani en kalitelisini nasıl seçeceğinizi, protein miktarı en yükseğinin nasıl belli olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar bazen bu yoncayı üst sıralara koyuyorlar. Sıranın en üstüne falan koyuyorlar. Ciddi şekilde bir yapraklarında dökülme, sararma oluyor. Ya da yaş balya diyorlar, küflenme oluyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Mesela örnek göstereyim. Şu tarafı bizim mereğimizde dış tarafta kalmış. Şöyle şu tarafı sararmış ve şu uçlarındaki yapraklar dökülmüş. Fakat şöyle içine bakarsak şöyle gördüğünüz üzere yarısından çoğu yaprak. Arkadaşlar eğer bunun sadece şu sap kısımları kaldıysa 19 protein oluyor. Yapraklı bir şekilde ise 21 proteinden bir kıdım daha fazla oluyor. Yani 21 protein civarında oluyor. Gerçekten seçtiğiniz yoncaya ve kaliteli kabayemize dikkat edin. Şöyle göstereyim, hatta çiçeği bile üstünde hala. Gerçekten iyi kurumuşunu tercih ediyoruz. Hani eğer Artvin'e ilk geldiği zaman mesela hep şöyle köşeleri şöyle olan ıslak yoncalar gelmişti. Bunların da tonu 1200 lira civarındaydı. Biz bu yoncayı 1650 liraya aldık. Ama gerçekten değer, çünkü yonca kaliteli. Hani dediğim gibi çiçeği de içinde. Hatta şu balyayı da göstereyim ben size. Şöyle içini de göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da tamamen yapraklı. Hani eğer para veriyorsak ve şu an Türkiye ekonomik bir krize doğru gidiyordu. Para verip yani 1000, 1200 lira para verip 19 proteinli bir yem alacağıma 1600 lira para veririm. 21 proteinli daha sağlıklı, daha vitaminli bir yiyecek yediririm hayvanlarıma. Kabayem olarak gerçekten yoncanın çok büyük bir önemi var arkadaşlar. Yani bizim yonca seçimimiz bu şekilde oluyor. Size de tavsiye ediyorum. Çünkü bazen bizim dediğim gibi şu kenarda gösterdiğim gibi mereğimizin güneş gören kısımlarında kalan otlarımız oluyor. O otları verdiğimiz günle böyle mereğin tam iç kısmındaki şöyle güzel otları verdiğimiz arasında hayvanların süt farkı kesinlikle oluyor. Hani hayvan başı 1 litreye kadar süt farkının çıktığını gördüm. Bundan kaynaklı arkadaşlar siz de kabayeminizi doğru tercih edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.